Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Gym Tycoon diye adında bir oyun oynuyoruz. Arkadaşlar galiba kendi kaslı dükkanımızı yapacağız. Böyle barfix aletleri falan filan böyle. Onları filan yapacağız herhalde. Like atıp abone olmayı unutmayın. <clears throat> Uzun zamandır oyun videosu gelmiyordu. Hadi bakalım başlayalım. Roblox'ta bu arada Gym Tycoon diye. Spor salonunun ismi. Kaslı. Kaslı olsun arkadaşlar. Hop git dedik. Ha bir daha. Hop yazdık. Lan. Ha, olmadı mı? Arkadaşlar ne olsun? Bu arada bu Roblox oyununu bölüm bölüm çekeceğiz. Bir bölümde bitiremeyiz. Çok uzun anladığım kadarıyla. Kas ve spor koyalım o zaman. Olur mu? Olmadı mı? Aa. Doruk koyalım o zaman. İsmimi başka ne koyacağım? Doruk 98 koyalım. Ne sevdiğim sayı. Aa. Çıkamıyor muyum ya? Arkadaşlar ya. Bu nasıl bir şey? Şöyle koyalım. Hop be sonunda. Lan. Arkadaşlar beni gördünüz mü? Altıma küçük gelmiş eşortman. Bunları geçelim ben. Ben daha ortaokula gittiğim için bilmiyorum tam. Bak bu çok kaslı bir adam. Biz de kaslı olacağız. Ben tam İngilizce bilmiyorum. Biraz biliyorum ama. İsmim güzelmiş falan filan ve Play going. Arkadaşlar bakın. Altıma küçük gelmiş. Aha. Yoga diyor. Arkadaşlar 3 yoga matı. Dur düzenli yapalım bari de. Düzenli. Şöyle koysak. Bir tane daha istiyor oyun.
Hop bunu da yerleştirelim. 3 tane yoga şeyi diyor. Hop bunu da yerleştirelim. Şimdi buna tıkla diyor. Ha, yoga şeylerimiz var. Tamam, şimdi bir yere git diyor bana. Tut diyor. Tut mu? Ne tutayım lan? Oo, tamam. Nasıl geçiyoruz bunları arkadaşlar? Arabalar falan diyor arkadaşlar yanında. 300 para yap diyor bana oyun. Tamam oldu. Tamam git oyna sen de. Upgrade diyor. Seviye yükseltti. Uy, yükseldi arkadaşlar. Spor salonu seviyesi 2. Ekipmanlar diyor. Arkadaşlar dönen bisiklet alabiliriz 120'ye bak ileride. Sonra koşma makinesi falan. Dükkan diyelim bakalım. Arkadaşlar 10.000 ticket diyor. Ticket bende kaç tane var şu an? Bilmiyorum ya. Allah ayağım acıdı. Arkadaşlar balon, boombox, arabalar. Oo. Başlangıç arabası 50 falan şeyler diyor da. Of be. Hiç şurada basıcı yok mu ya? Hani basıyoruz ya. Şöyle koysak. Tamam böyle koysak olur. Lan bu ne? Bismillah. Satın alıyordum yanlışlıkla arkadaşlar. Ah ayağım acıyor ya. Arkadaşlar neymiş? Ya kız 10 saniye şey yaptı gitti hemen. Öyle olur mu? Biraz şey yapın ya. Al sat falan diyor, bu ne? Seviye yükseltme diyor Allah. <laughs> Neymiş ya? Aa bak yere bir şey dökmüşler. Yo bak sizin çöplerinizi ben mi temizleyeceğim lan? Yangın çıkmış. Yükseltmeyeceğim abi. Niye yükselteyim ya? Bunlar ne? İpucu bir şey Bir şey bir şey. Bu ne? Premium shop bir şey diyor, ne kadar? Uf ya, çık şuradan. Of. Şunlara bak lan. Evcil hayvan envanteri aç diyor. Ya. İstemiyorum. Uy arkadaşlar, bakın ne oldu. Ve 250'ye hayırlı olsun diyoruz. Hadi 250, hadi 250. Oo, lan gelmedi. Oo, geldi, tamam. Şimdi koşu makinemizi alabiliriz. Şimdi dur. Hepsinin bir sıralaması olacak tabii ki de. Seni böyle koysak sıkıntı olmaz. Siz gelin bakalım. Sizin yerinizi değiştirmek gerekiyor. Hareket etti. Tamam. Sizi şöyle koysam olur mu? Hı, tamam. Şöyle koy. Şunu da al. Hareket et. Bunu da yerleştir. Arkadaşlar, şu yoga şeylerini al. Arkadaşlar, bunları da şöyle koyayım. Lan bu neymiş ya? <laughs> Hayır, oyuna bir şey demedim. Sadece bu biraz sıkıntıymış yani. Şu basma şeyine falan eğer bir şey getirselerdi. Otomatik basma yani. Adam falan böyle bassın. Şey gibi. Öyle bir şey getirselerdi paralı. Robux'u değil demiyorum ben. Normal şu paralardan, bu aldığımız paralardan, dolar olandan. Arkadaşlar, benim yanımda bir şey aldım, hızlı satıyor. Oho. Mobilya diyor. Kahve masası bir şey bir şey bir şey bir şey. Boş ver bunu. Dekoru boş ver, ışığı boş ver. <clears throat> Arkadaşlar bakın, bunlar daha yeni açıldığı için bunlardan bol bol alalım. Belki bunlardan fazla para geliyordur. Öyle de parayı buluruz vallahi. Ya bunlar benim envanterimde mi vardı Allah aşkına? Ha? Ne oldu? Allah ya. Arkadaşlar ya, bu ne? Seviye yükseltme diyor. 800'de şey oluyor.
Ve bu. Ne oldu? Hello, merhaba. Legendary Workout Park'a hoş geldiniz. O kadar da kötü değiliz arkadaşlar. Bitiyoruz yani. O söyleyemedim, egzersiz yapıyorum. Çaylaktan kurtulacağım artık arkadaşlar. Çöp adammışım lan ben. Boyum o yüzden küçük benim arkadaşlar. Hadi şimdi çaylaktan kurtuluyoruz arkadaşlar. 85, 90, 95 ve boom. Uf be, kasım oldu arkadaşlar. Seviye yükseldi. Çöp. Ne çöp adam. Yeni alan kilidini açtı. Egzersiz başına bir zümrüt. Ya ben böyle 100 saat, 1 milyon saat boyunca yapayım, bir sürü kasım olsun, öyle olur mu? <laughs> Ne yapıyor lan orada? Biraz daha yapalım bakalım. Arkadaşlar ben bir şunu çöp adamlıktan kurtarsam. Acemi diyor bak yanında artık bana. Ben acemi miyim lan? Allah Allah. O 1000 param olmuş benim. Ve boom. Oy arkadaşlar. Lan önüme çıksın kim varsa. Lan boyuma bakın arkadaşlar. Adamın boyunu geçeceğim. 12, 14, 16. Öf, geçemem. <gasps> Oy arkadaşlar, chest var. Of, çok güzel. Yeni yer açtık vallahi. Tamam. Yanlışlıkla şey yaptım. Gel bakalım lan. Hadi lan, o adamın boyunu geçeceğiz, tamam mı arkadaşlar? Like atıp abone unutmayın. Oh! Hadi eğer o adamın boyunu yaptığımda geçersek like atıp abone olun. Hadi lan. Adamla temin aynı boyda falan. Kaldırıcı diyor bakın arkadaşlar bana yanında. Acemiyim şu an ama acemilikten birazdan çıkacağız. Üstümde hacker yazıyor. Arkadaşlar dikkat ettiyseniz göğsümün orada hacker yazıyor. <laughs> Hadi bakayım ve püf. Bana ne oldu lan? Lan dur bana bir şey oldu.
Tamam. Geldik. Selamünaleyküm, siz gelmek mi istiyorsunuz lan? Hadi. Hadi. Ya bak hep şuraya geliyorum, döveceğim maşallah. En sonunda. Dükkanımdan çok para kazanmak istiyorum. O yüzden ne yapacağım tahmin edin. <laughs> Nasıl gülüştü lan? Hop. 500'e aldım. Kalbim acıyor. Alıyorum paralarla. Kalbim acıdı. Bir sürü makarna. Makarna ne lan, makine. Hep beraber, hep beraber arkadaşlar. Siz de yaşayın. <gasps> 2500'e hep beraber. Hadi bakalım arkadaşlar, o zaman ne yapmaya gidiyoruz? Dediğim an. Bakın. Siz benim ne kadar kaslı olduğumu biliyor musunuz lan? Siz dövürüm bakın. Spor salonum böyle diye hemen şey yapmayın. Aklınızı alırım valla. Aklınızı. Eşekler ya. Arkadaşlar 200'e ben bir şey alacağım ya. Şöyle buraya koymak için. Döndür dedim. Arkadaşlar şöyle kenarıya koyayım dursun ya. Yorulanlar otursun valla. Kaldırıcı diyorum artık işte. İşte ben bir çalış demeden önce şu Türk yazanlara bir şey yapayım. 2500 paramın olmasına çok az kalmış. 2500 olunca çok güzel tavan açacağım. Çok güzel şeyler olacak. Oo, boom. Arkadaşlar bakın ne oldu. Ama cam gerekiyor ya. O 900 şey kaldırması var. Arkadaşlar bu ne? Hadi gelin, herkes gelsin. Paraya ihtiyacım var. Çalış diyeyim ben hadi. Dur. Adam büyümüş lan. <gasps> Adam benden kaslı olmuş. Adam ne yapıyor lan? Gelsin o. Hadi. Aa, kaslıyım lan. Aa. Aa, dizimi vurdum arkadaşlar. Gerçek hayatta ama, yanlış anlamayın. Arkadaşlar bu 100 olana kadar diye bekleriz.
Videoyu durdurmak da istemiyorum. Arkadaşlar, video kaç dakika oldu lan, bakayım mı? Oy, 15, tamam, sıkıntı yok. Daha az. Yarım saat, bir saat yaparız. Oyun güzelmiş ama arkadaşlar. Ben bu oyunu eskiden oynuyor gibi hatırlıyorum ya. Evet, eskiden oynuyordum ben bu oyunu. Ama video çekmiyordum. <laughs> Ay, yarısına geldik arkadaşlar. Hadi basarsak çok güzel olur. Ama dumbbell'a basıyoruz. Dumbbell'a. Ama sırt genişliğindeki dumbbell'a. Arkadaşlar, ama saçlarım nasıl? Vallahi kız olsam aşık ilk ben olurum. <laughs> Ama arkadaşlar, saç efsane ya. Saçı 55 Robux'a aldım ya. Gidip oyunlara Robux vereceğim, gidip saç aldım ama yani çok güzel. Hacker üstünü altını falan onları 2 Robux'a. Şu yanındaki küçük şerefsizi 15 Robux'a. 97 98. Oh, güçlü kaldırıcı diyor bana artık. Yeni alan açıldı. Sandık var. Boyuma bak. Burada ne kadar? O 2-2 veriyor. Ama enerji var mı? Şimdi arkadaşlar, çok güzel şeyler yapacağım. Hop. Bak. Kardeş. Sat. Sat. Artık bunlar neymiş ya? Lan kaç para kazandırıyorsun? 150. Yürü git. Allah Allah. Buna bakıyoruz. Bakıyoruz. Dakikada kazanç 200. Yani arkadaşlar, bu kadar basit bir şey. Satacağım, para kazanacağım. Bitti. Allah Allah. Gereksiz eşyaları satın. Uyarı. <laughs> Uyarı. Böyle güzel bir şekilde. Bunlar ne kadar kazandırıyormuş? 90. Sat. Sat. 200 kazandırıyor diyorum, bunlar 90 diyor bana. Bunlar o kadar da düşük değildir. Ha, 120, tamam. Korktum bir anda onları satacağım diye, bir sürü var ya arkadaşlar. Ama bunları geriye çekmek zorunda mı kalacağız? Yok la, o kadar da değil. Çok güzel şeyler yapacağım arkadaşlar. Ne yapacağım biliyor musunuz? Mobilyalara gel. Bakın şunlar. 2 3 4 tane aldım bunlardan arkadaşlar.
Sığmıyor mu? Ben biterim. Lan sığmıyor mu? Abi nasıl sığmaz? Nasıl sığmaz? Ben biraz spor yapacağım. Sinirlendim. Sinirimi spordan çıkar. 2x güç, güç diyordu, o yüzden yaptım böyle bir şey. Hadi yaparsın 30 saniyede. Güveniyorum. Hadi çok hızlı basıyorum. Aa! Arkadaşlar elim parmağım. 22, 21, 20. Oo, yaptım bile, yaptım bile. 92, 95, 97. Oh! Gazi kaldırıcı gazi. Of, boyuta bak. Sen bana kollarını açıyorsun lan eşek. Boya bak boya. <laughs> Neyse git pis zaten. Gelin. Aferin size. Arkadaşlar şimdi bunları geri şöyle rastgele diziyorum çünkü ben ne yapacağımı biliyorum. Şimdi bunun üstüne gel sat. Bu kadar basit arkadaşlar. Buradan da 400 lira kazandık. 250 liraya aldığımız şeyi 100 liraya satıyoruz. Yazık kafamıza. <laughs> Bu nasıl bir şey arkadaşlar? Neyse ya, şimdilik demeyelim öyle şeyler. Ya bak sığmıyor. Heh. Şimdi arkadaşlar çok uğraştıracak bu beni.
Arkadaşlar uğraştıracak bu beni ama yapacak bir şey yok. Dükkanımızı seviyoruz. Arkadaşlar ne yapacağız ya? Dükkanımız güzel mi? Kötü mü? Yıldız falan da yok oyunda ya. Göremiyorum dükkanımı. Performansını. Performansı var mı onu da bilmiyorum. Hadi şöyle. Böyle koysak olur. Tamam. Bak şöyle bir şey yapabiliriz. Bunu böyle koyabiliriz. Dur. Tamam. Sonra sen gel. Sonra sen gel. Hop. Yine aynı mı oldu lan bu? Tamam. Ben buna mal gibi böyle basacağım mı şimdi? <laughs> Arkadaşlar 5500 paramızın olması lazım. Onu bekliyorum şu an. Bakın böyle güzel pencereleri olan tatlış bir yerimiz olacak. Tatlış tatlış. Bu arada şu yumurtalar ne kadar? Söyle bana. Yok. Yok. 75'e açabiliyorum. 1000! 177 var. Ama ve lakin buradan 75'likten açabiliyorum. Egzotik gelebilir. Hadi aç. Ne? Dı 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 dı. Ya. Dı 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 dı. Yapam. 5500 oldu mu? Oh be. Oh. Çok güzel olmuş lan. Resepsiyon. Kız olmasın, erkek istemiyorum. Ne oldu şimdi? <gasps> Oh be, sonunda. Sonunda şu dediğim gibi. Sen adamsın oğlum, dediğim gibi, dediğim gibi. Şuna basacak bir şey yapmamışlar demiştim. Sonunda be.
Arkadaşlar şuraya gidelim. Hadi bakalım. Kas. Oha be, çok azalıyor artık. Arkadaşlar ya, bas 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 basabildiğim kadar. Oo, bir 27 saniyede olacak şurayı. O kadar artık dünyanın en iyisiysem yaparım. Hadi arkadaşlar 20 saniyede bunu yaparsam dünyanın en iyisiyim. Hadi like atmayı unutmayın. 100.000 like. <laughs> Hayır ha. Hadi. 100.000 like. Hadi bakayım. Açılmadı mı lan burası? Lan ben ne olmuşum? Lan bana ne olmuş ben Aga bana ne olmuş? Ama ben bu adamın şeyinden, ben bu adamın boyundan daha büyüğüm. Ben bundan daha iyi olmam gerekmiyor mu? Hem bu dükkan yeterince bana uygun bir şey değil galiba. Boyuma bakın. Allah Allah. Böyle bir adam böyle cücük bir yerde şey yapabilir mi? Şu o kafasında kral tacı gösteren şeyi de çıkarttırırım bak. Benim asabımı bozma. Adama bakın ya. Bin şunu da düzgünce. Allah Allah. Bir de kafasında kral şeyi var. Ben ondan daha kralım şu an aslında. Ama adam kendi kaşınıyor işte. Hadi 5700 para. Hadi be. Hı. Tamam. Sonunda.
Allah, Robux'lu mu? Arkadaşlar, bu ne ya? Oha be. Ne yapıyor lan bunlar? Bu benim yanımda niye yürüyor? Ya Rabbi Resulüm. Ben kaç para toplayarak şimdi yükselttim? Kaç? 20 bin mi? Hemen biriktireceğim. Ama arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Devamı bir sonraki like'a bağlı. Ama ya bak arkadaşlar, tam videoyu bitirelim diyeceğim. Her tarafı pisletmişler. Şansınızı görüyor musunuz? Siz de pislik izliyorsunuz yani. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna gelin. Like atıp abone olmayı unutmayın. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız beğeni patlaması yapın böyle bir 5-6 like. Hoşçakalın ve bay bay.